Arkadaşlar Nisan ayı sorularına devam ediyoruz. İkinci sorudayız. Burada sorumuz bir tane böcekle ilgili. Böceğimiz kahverengi kokarca böceği. Önce sorumuzu okuyalım. Bu böceğin diyor Çin'e göre Karadeniz bölgesinden daha fazla zarar vermesi, daha fazla zarar vermesi nedenlerinden hangileri açıklanabilir? Paragrafımızı okuyalım. Böceğimizi görüyoruz, ülkemizde habitatı bulunmayan, yani yaşam alanı bulunmayan kahverengi kokarca böceği iki bin on yedi yılından itibaren Gürcistan üzerinden Türkiye'ye girmiştir diyor. Hızla çoğalan bu böcek Artvin'deki fındık arazilerine büyük ölçüde zarar vermiş. Önlem alınmazsa bu böceğin Karadeniz bölgesinde birkaç yıl içinde hızla çoğalacağını, tarım ürünlerine yaklaşık yüzde elli oranında zarar vereceğini tahmin etmektedir. Ancak bu böcek diyor ana vatanı olan Çin'de tarım alanlarına Karadeniz bölgesine göre daha az zarar vermektedir. Şimdi bunun sebepleri vardır. Çünkü bu böcek Karadeniz bölgesine arkadaşlar yeni girmiş. Yeni girdiği için orada herhangi bir besin zinciri, besin ağına henüz katılmamış veya katılmışsa da daha az. Burada bizden ne istiyor? Bizden Çin'e göre neden tarım alanlarımıza daha fazla zarar veriyor bu böcek? Onun nedenini araştırıyoruz. Neden? Çok basit. Çünkü burada Çin'de muhtemelen bu böcek, çünkü orası onun habitatı, yaşam alanı olduğu için Çin'de orada birçok besin zinciri, hatta besin ağına katıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama Karadeniz'e yeni girdiği için burada henüz besin zinciri veya besin ağına katılıp katılmadığını, bu şekilde katılmışsa da daha yeni olduğu için oradaki böceğin sayısının azalmasına yönelik herhangi bir, yani onu yiyen başka bir etçil oluşup oluşmadığını veya oluşmuşsa da daha henüz tam olarak yani yeterli olmadığı için tarım alanlarına daha çok zarar veriyor çünkü sayıları çok. Çin'de sayılarını azaltıcı sebepler var. Ne sebebi? Çin'de bu böceğin farklı besin ağlarına dahil olması. Evet, orada besin zinciri veya besin ağı bulunduğu için, çünkü orası onun yaşam alanı, eski habitatı, yani asıl yeri orası Çin. Buraya daha yeni girmiş Türkiye'ye. Bunun için orada bir besin ağı olduğu için veya besin zincirinde bulunduğu için sayıları az ve oradaki tarım alanlarına daha az zarar verdiğini söyleyebiliriz. Karadeniz bölgesinde doğal bir avcısının bulunması, bulunmaması. Evet, eğer Karadeniz'de bir avcısı olsaydı bunun, bunun da sayısı azalırdı. Çin'de olduğu gibi Karadeniz'de de tarım alanına daha az zarar verirdi. Bu da doğru arkadaşlar. Birinci ifademizi okuyoruz. Doğal yaşam ortamının Karadeniz bölgesiyle uyum sağlaması. Arkadaşlar bu ifade doğru fakat bizim sorumuz bu değil. Yani bu paragrafta bu böceğin Karadeniz'de uyum sağladığını görüyor muyum? Görüyorum. Çünkü uyum sağlamış, sayıları sürekli artıyor, yaşam alanı artıyor.
Bu sorumuzun cevabı değil. Yani burada uyum sağlaması Çin'e göre Karadeniz'de daha fazla zarar vermesiyle bir alakası yok. Çin'e de uyum sağlıyor. Çin'de asıl yaşam alanı Çin değil mi? Orada da uyum sağlamış. Türkiye'de de uyum sağlamış. Ama uyum sağlaması Karadeniz'deki tarım alanlarına daha fazla zarar vermesiyle bir ilgisi yok. Burada daha fazla zarar vermesinin kendisinin sayı olarak fazla olması, herhangi bir besin zincirinde olmamasıyla alakalı. Yani uyum sağlaması doğrudur ama o Karadeniz bölgesine Çin'e göre daha fazla zarar vermesiyle bir ilgisi yok. Çünkü Çin'de de uyum sağlamış. O zaman sebep uyum sağlama olsaydı o zaman Çin'de de tarım alanlarına daha çok zarar verirdi. Onun için biz biri ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Cevabımız iki ve üç arkadaşlar.